PKK'ya yeni operasyon, 14 terörist etkisiz hale getirildi. Son dakika haberi, Suriye'nin kuzeyinde Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı ve Barış Pınarı bölgelerinde PKK, YPG'li teröristlere ait hedefler gece boyunca vuruldu, 14 terörist etkisiz hale getirildi. Son dakika haberi, Suriye'nin kuzeyinde Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı ve Barış Pınarı bölgelerinde PKK, YPG'li teröristlere ait hedefler gece boyunca vuruldu. İlk belirlemelere göre en az 14 terörist etkisiz hale getirildi. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, teröristlerin inlerini başlarına yıkıyoruz, denildi. Son dakika, Aksa Tufanı operasyonu sonrası Mahmud Abbas'tan ilk açıklama. Talimat verdi. Son dakika haberi. Filistin Devlet Başkanı Mahmud Abbas, İsrail saldırıları karşısında Filistin halkının kendini savunma hakkının olduğunu söyledi. Filistin resmi haber ajansı WAFA'ya göre, Abbas, Hamas'ın silahlı kanadı İzzeddin El-Kassam Tugaylarının abluka altındaki Gazze şeridinden İsrail'e başlattığı Aksa Tufanı operasyonuna ilişkin gelişmeleri görüşmek üzere üst düzey sivil ve güvenlik yetkililerini Ramallah'ta topladı. Mahmud Abbas'tan ilk açıklama. Abbas, toplantıda yaptığı konuşmada, Filistin halkının himaye edilmesinin zorunlu olduğunu belirterek, işgal güçleri ve yerleşimcilerin terörüne karşı Filistin halkının kendini koruma hakkı vardır, dedi. Talimat verdi. Filistin Devlet Başkanı, İsrail işgali ve yerleşimci çeteler tarafından işlenen suçlara karşı Filistin halkı evlatlarının sebatı ve dirençle ayakta kalmaları için tüm gerekli unsurların sağlanması talimatı verdi. Abbas, bugün Filistin yönetimindeki lider kadrosuyla yapılacak bir toplantıya başkanlık edecek. HAMAS ve İsrail arasındaki çatışmalar. Kassam Tugayları bu sabah İsrail'e, Aksa Tufanı isimli kapsamlı bir operasyon başlattığını duyurmuştu. Gazze'den İsrail yönüne binlerce roket atılırken silahlı gruplar da bölgedeki yerleşim yerlerine girmişti. Aksa Tufanı operasyonu üzerine İsrail ordusu da onlarca savaş uçağıyla Gazze şeridine saldırı başlattığını açıkladı. İsrail Acil Yardım Servisi Kızıl Davut Yıldızı, Gazze şeridinden düzenlenen saldırılarda 22 İsraillinin öldüğünü duyurdu. Filistin resmi ajansı WAFA'da yer alan haberde, İsrail ordusu ile Filistinli gruplar arasında çıkan çatışmalarda, 4 Filistinlinin hayatını kaybettiği, 5'inin yaralandığı bildirildi. Hani nerede, ABD'yi mahkum edecek açıklamalar? Türkiye'nin güneyinde, Amerikan toprağı var da, biz mi bilmiyoruz? Bizim bildiğimiz, güneyimizde Suriye var. Suriye'ye DAEŞ ile mücadele bahanesiyle yerleşen Amerika, oranın sahibi gibi ahkam kesiyor.
ABD, kendisine ait olmayan bir bölgede, uçuşa yasak bölge ilan ediyor. Sonra, Türkiye'ye saldırı düzenleyen iki teröristin bağlantılarını etkisiz hale getirmek üzere meşru müdafaa hakkını kullanan Türkiye'nin SİHA'sını, o bölgede kendisine fazla yaklaştığı gerekçesi ile düşürüyor. Silahlı insansız hava uçağı, adı üstünde, içinde insanımız yok. Zarar, mala gelsin, demiş atalarımız. Biz güçlü olursak, o zararı da, onlara ödettiririz. Eski yıllardaki gibi, bir tane İHA için, bir tane SİHA için, ne Amerika'nın kapısında, ne İsrail'in kapısında beklemiyoruz. O günler çoktan geçti. Artık kendi İHA'mızı, SİHA'mızı yapıyoruz, elhamdülillah. Bir tane SİHA düşer, 10 tanesi yapılır. Askerimize, güvenlik güçlerimize bir şey olmasın, yeter ki. Ama, şu gerçeği de göz ardı edemeyiz. Zarar sadece SİHA'mıza gelmiş olsa da, bunun hesabını sormamız gerekir. Hele hele, NATO üyesi olan iki devletin, birbirine yardım etmesi gerekirken, tam aksine Türkiye'ye bir saldırı sonrasında, meşru müdafaa hakkı kullanılırken, NATO üyesi diğer devletin SİHA'mızı düşürmesi, asla kabul edilemez bir sözleşme ihlalidir. Türkiye'ye bir saldırı olursa, diğer NATO üyelerinin, bu arada ABD'nin bize destek verme taahhüdü bulunuyor. Aynı şekilde ABD'ye saldırı olduğunda da, NATO üyesi olarak Türkiye'nin bu ülkeye destek verme taahhüdü bulunuyor. Bu kapsamdadır ki, İncirlik üssü Türk topraklarında aktif olarak kullanılıyor. Eğer ABD, Türk SİHA'sını düşman olarak görüyorsa, düşürüyorsa, İncirlik üssünün de tartışılır hale gelmesi kaçınılmazdır. Bu son gelişme ile, NATO'nun bırakın genişlemesini, bırakın yeni üyelerin girişlerinin yapılması, tümüyle dağılmasının tartışılması kaçınılmazdır. Biz bunları söylüyoruz ama, en yüksek perdeden bu söylemi, ana muhalefet partisinin yapması gerekir. Milliyetçi ülkücü geçinen, yavru muhalefetin bu söylemleri en sert şekilde dillendirmesi gerekir. Amerika'yı hedef alarak, belki de devlet görevlilerinin sırtında yumurta küfesi olması sebebi ile söylemedikleri, söyleyemedikleri gerçeği, muhalefet partilerinin liderlerinin dillendirmesi gerekir. Ama nerede? Gördüğümüz şu, PKK, Emniyet Müdürlüğümüze canlı bomba saldırısı düzenliyor. Biz PKK'yı bitirmek üzere Suriye'ye operasyon düzenliyoruz. Tam bu aşamada, bizim bitirmek istediğimiz PKK'yı, yıllar önce kuran ve başında bulunan cezaevindeki APO'nun serbest bırakılması gerektiğini söyleyen Merdan Yanardağ'ın yargılandığı davanın duruşmasına, CHP'nin müstakbel Genel Başkanı Özgür Özel destek katılımı sağlıyor. Aman Allah'ım, sen bizim aklımızı koru. Biz PKK'yı bitirmeye çalışırken, bu yolda, ABD ile bile kavga ederken, SİHA'mız düşürüldüğünde, ABD üzüntüsünü dile getirmek zorunda kalırken, Dışişleri Bakanımız hemen ABD Dışişleri Bakanı ile irtibata geçip, bundan sonra böyle bir hatanın tekrarlanmaması gerektiği konusunda uyarısını yaparken, Ana Muhalefet Partisi Genel Başkan Adayı Özgür Özel, PKK'nın başını tahliye ettirmek isteyen Merdan Yanardağ'a destek ziyaretinde bulunuyor. Gerçekten aklın iflas ettiği, mantığın bittiği, siyasetin iflas ettiği bir nokta burası. Bu ülkede 50 bin insanın kanına giren terörist başı Apo lehine, Türkiye'nin adil yargılama yapmadığı iddiası ile tazminat ödenmesi gerektiğine dair karara imza atan AİHM eski yargıcı, CHP eski milletvekili Rıza Türmen'e, gerçekleri hatırlattım diye. Türkiye Barolar Birliği hemen bir açıklama hazırlayıp, bana eleştiriler yönelttiler. Ama, ABD'nin, bir SİHA'mızı düşürdüğü gerçeği karşısında, Türkiye Barolar Birliği'nden de, barolardan da tek bir açıklama duymadık. SİHA'mızın, Rıza Türmen kadar değeri yok muydu ki, teröriste, tazminat ödensin, kararını veren adamı savunan barolar, şimdi SİHA'sı düşürülen Türkiye'yi savunma sadedinde iki satırlık bir açıklama bile yapmadılar. Baro başkanları, hukukçu kimlikleri ile toplanıp, NATO şemsiyesi altındaki bir devlet, Türkiye'nin SİHA'sını düşürmeye kalkıyorsa, bu sözleşmenin bittiğinin göstergesidir. NATO derhal toplanıp, bu pisliği temizlemelidir, açıklaması yapacaklarına, olayları uzaktan seyretmeyi tercih ediyorlar. Hukuk fakültelerinde kürsü sahibi profesörler, uluslararası ilişkiler boyutundan ve sözleşmelerin ihlali açısından olayı yorumlayarak, ABD'ye uygulanması gereken müeyyideleri açıklamaları gerekirken, özellikle AK Parti iktidarına laf yetiştiren profesörleri kastederek söylüyorum. Hiçbirisinden bir tane açıklama duyamadık. Dışişlerini yıllarca, yabancı hegemonyasında yönlendiren monşerler ise, adeta her biri ayrı bir deliğe saklanmışlar. İşgal altındaki Karabağ kurtarılmak için Azerbaycan operasyon başlattığında, Türkiye Azerbaycan'a İHA SİHA satıyor. Bu sebeple Türkiye, Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde yargılanabilir, tehdidi savuran CHP'de danışmanlık yapan Ünal Çeviközler, şimdi ortalıkta görünmüyor.